Ya kız resmen öldürmüş ya. Nasıl inandım? Bueno. Kazanın ardından götürüldü A**lar <laughs> hastanesine tedavi altına alınan Nurazade'nin eşi Metin Azade... tüm aramalara rağmen bulunamadı. Ali o taksi lazım bana bir tane çok acil. <laughs> Hastanesine gideceğiz. Hanımefendi dosyayı bulsam bile size nasıl bilgi verebilirim? Aslında bilgi vermek değil bu yardım etmek. Yani orada sıra dışı bir şey görseniz bana söyleseniz yeterli. Bakın beyefendi ne olur çok önemli gerçekten birinin hayatını kurtarabiliriz. Siz doktor değil misiniz? 15 Nisan 2005 Nur Azade Ne? Ne oldu? Ne gördünüz orada? Özel not gelinmiş. Gizli bilgi size veremem. N nasıl veremezsiniz ama bir şey görüyorsunuz ve bana söylemiyorsunuz. Lütfen hanımefendi ısrar etmeyin. Hatta bence kurcalamayın bu işleri daha fazla. Sizin için iyi olmaz. Niye? O zaman Nisan beni de mi öldürür? Rahul. Nerede o? Yine mi burada? Ahu ne oluyor? senin kim olduğunu biliyorum. Ne? Senin gerçek yüzünü öğrendim sonunda. Nur. Ne olmuş bunun adı? Öyle bilmem kaç nesildir zengin falan değiller yani. Bir balıkçı kasabasında büyüyor, babası da balıkçı. Sonra armatörün oğluyla evlenip zengin oluyor. Sonra adamı da... Adamı ne ahu? Sen söylemek ister misin? Bu kadın kocasını öldürmüş Ecevit. Ne diyorsun ha o sen Allah aşkına? Yalan mı? Öldürmedin mi kocanı? Sırada Ecevit vardı değil mi? Aynısını ona da yapacaktın. Alacaktın tekneyle götürecektin. İnsan ne oluyor? Doğru mu bunlar? Doğru, doğru, her şey doğru. Mahallesine gittim, kocasının annesinin evine gittim, doktoruyla konuştum. Bütün sonuçlar aynı. Bu kadın senin sandığın kadın değil Ecevit. Nisan, doğru mu? Yalan mı söyledin bana? Nisan bir şey de, olmadı de, bir şey de. Evet Nisan. Pardon Nur. Anlatsana bize. Metin Azade. Adamla evlendin, parasını aldın, şirketinin başına geçtin. Sonra bir gece denize açıldınız ve geri dönmedi Metin. Anlatsana. Yeter. Yeter artık. Sus. Gerçeği mi öğrenmek istiyorsun? Anlatayım sana gerçeği. Arkamdan değil ama benden öğrenin gerçeği. İyi dinleyin ama. Evet evliydim. Çok da seviyordum kocamı. Birbirimizden başka şey yoktu sanki. Çok aşıktık. Bir gece açıldık yine tekneyle. Yıl dönümümüzdü. İkimiz kutlamak istedik baş başa. Denizde sadece ikimiz. Geç olmuştu dönüyorduk artık. Ama ben denize girmek istedim. Yapma dedi Metin. Çok sarhoşuz dedi. Dinlemedim. Tutturdum gireceğim diye. Ay ya yavaş Metin yavaş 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 yavaş. Seni çok seviyorum Nur. Seni çok seviyorum. <gülüyor> <gülüyor> ne güzel düşünmüşsün ya. Hepsi senin için. Beni bu kadar çok seviyor musun gerçekten? İnanmıyor musun? O zaman herkes duysun. Ne ben Nur'u çok seviyorum. Metin Nur'u çok seviyor. <gülüyor> yeter. <gülüyor> ne yapıyorsun? Yeter. Söylüyorum. Sadece yıldızlar sen ve ben. O zaman ben yüzeceğim. Hayır. Ay, hayır. ben yüzeceğim. Ay, Nur, ben hayır. yüzeceğim. Yüzeceğim ben Metin. Nur gel buraya. Ben atlarsam sen gelir misin peşimden? Hı? Ben de gelirim. Bırakmam. <laughs> ben Nur'u Sen girersen bırakmam. bu halde dedi. <laughs> ben Nur'u bırakmam. <laughs> ben Nur'u bırakmam. Ay. İşi gemilerleydi ama denizle arası yoktu hiç iyi yüzemezdi. Çok sarhoştum. Anlamadım önce. Metin! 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 Panikledim. Duyuramadım da kaptana sesimi. son Da var. İlerliyordu tekne Ama aklım gitmişti işte Bulup çıkarmak istedim onu Biliyordum aslında Bulamayacaktım Ama bulamazsam da dedim Onunla giderim ben de Ölmek istedim. Ölemedim. Ben bir daha açılmadım denize. Beni sevdiğim adamı aldı benden. Dedim ki... ...yıllar sonra belki bir gün... ...güvenebileceğim bir çıkarsa... ...cesaret edip açılırım yine denize. Saklanmak için değiştirmedim adımı. Onun gibi kimse çağırmasın diye. İstemedim. Hastaneden de ben istedim gizli tutulmasını. Kazayım? mı? <laughs> Hayır. Bu güzel. Mutlu. Zengin. Herkesin kıskanarak baktığı kadının aslında ne kadar çirkin olduğunu.